Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Leon arkadaşlar. Bugün Leon'u alıp deneyeceğiz arkadaşlar. İki yıldır beklediğim karakter Leon bugün geliyor arkadaşlar. Ve bir tıkla al diyorum. Leon'umuz hayırlı uğurlu olsun. Bir tane screenshot çekiyorum. Ve Leon'umuzu bırakalım. Kayıtta mıyız? Çok güzel. Şimdi Leon'u deneyeceğiz arkadaşlar. Leon geldi. Leon'u aldık. Gördüğünüz gibi Leon ekranlarınızda var. Şimdi Leon deneyeceğiz. Görevler de yapacağız o sıra. Şuradaki savaş kutusunu da almak istiyorum ya. üç maç kazan e, şey elmas kapmacada oyna görevini bitirmem lazım. Ondan aslında bu video için olmasın. Şimdiden tek hesaplaşmada Leon'umuzu deneyelim. Acaba nasıl oynuyor? Çok merak ediyorum. Kuşların sesi de gelebilir. Özür dilerim. Çok iyi. Gerçekten çok iyi bir karakter. İnanılmaz güzel bir karakter. Bir iki maç daha atıp videoyu bitireceğim. Gerçekten çok iyi oynayan bir karaktermiş. Hızı normal. Atışları çok güzel. Gerçekten çok iyiymiş. Bir de iki yıldır bu karakteri bekliyorum ya. Neden bu kadar sevinmiyorum? Hop. Şu an noob'larla oynadığım için bir rütbe ya da güzel koltuğu aldık. Keşke tek hesaplaşmada görevimiz olsa da. Hadi. Görünmez de olabiliyoruz. Nita. Hadi. Hop. İşte bu. Çok iyi karakter. Hmm. El Primo beni görmüyor. Ama şimdi görüyor. Hadi El Primo ölecek. Sadece bir tane daha maç atıp videoyu bitireceğim yani. Ultini attım, beni yakalayamadın. İşte bu. Güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde Leon'umuzla bir maç aldık. İkinci maçı, ikinci maçta devam edelim. Bugün Surge'ı da alacağım. İnşallah alırım. Çünkü bu kadar kaldı. Göstereyim sizlere hemen. Bu kadar kaldı. Sadece bu kadar. Ve ben şu güç puanlarını Surge'e biriktiriyorum.
Ee, güç puanlarını, bir tane güç puanını Leon'a vermek istiyorum. Leon'a şuradaki yüzlüğü verelim. Leon nerede? Heh, güzel. Leon'umuz yüzlük elli. Yüzlüğü ona verelim ya. Surge'e zaten gerek yok. Leon'umuz gerçekten çok iyi. Çok güzel. Kayıtta mıyız? Çok güzel. Hemen yükseltelim Leon'umuzu. yirmi, otuz beş, yetmiş beş. Yükselttik. Surge'e de şunu biriktireceğim sadece. Surge'e gerek yok. Gerçekten gerek yok. Şimdi kararımı değiştirdim. Leon'la son bir maç atacağım. Bu maçta da Leon'un üzülme anını gö- şey üzülme anına bakacağım. Profilimize hemen Leon yapalım şuradan. Leon, Leon, Leon. Ha güzel, Leon yaptık. Şimdi de e, nasıl üzülüş anı nasıl hemen öleceğim ve üzülüş anının nasıl olduğuna bir bakacağım. Acaba yanında kim var? Tik var. Onu hızlı ölmem de ölebilirim. Tik. A F K gibi duracağım. Hadi Tik. Bak bana vur. Hiçbir şey yapmıyorum. Bak sonunda vuracağım. Eğer bir şey olursa gerçekten. Woo! Acaba üzülmem nasıl dedim ve çok güzelmiş. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, Surge'la da bir video çekeceğim. Unutmayın. Üç gündür video atmadım. Bugün iki tane daha video geliyor. Ve bay bay.